Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben İsa Güleç. Bugün başlıkta gördüğünüz üzere Ford bayisini gezeceğiz. Ford araçlarının fiyatları neler, paketleri neler, ne gibi kampanyalar var? Gelin beraberce inceleyelim. Kanala abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Gelin isterseniz videomuza geçelim. Herkese tekrardan merhabalar arkadaşlar. Gördüğünüz üzere şu anda Ford bayisindeyiz. İçerideki bütün araçları beraberce gezeceğiz ve fiyatlarını, motorlarını, şanzımanını, paketlerini beraberce söyleyeceğiz arkadaşlar. Öncelikle kanala abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Yorumlarınızı bekliyorum. Şu anda girişte hemen sağ tarafta Ford Puma Gen E var arkadaşlar. Gördüğünüz üzere elektrikli. Normal bir sıfır Puma'ların elektrikli hale çevirmiş paket arkadaşlar. Hem cam tavanımız hem de S T-Line paketli olduğu için gördüğünüz üzere jantlarımızı ve piyano blok detaylarını görebilirsiniz. Şu anda karşınızda gördüğünüz üzere teknik veriler yazıyor. Arkadaşlar araç kırk üç kilowatt batarya hacmine sahip, yüz yetmiş beygir ve bir milyon altı yüz elli sekiz bin T L lansman fiyatı var arkadaşlar. Burada gördüğünüz üzere fiyatlarımız yazıyor. Hemen ben size menzillerinden bahsedeyim. Arkadaşlar bu araç dört yüz doksan dört kilometre şehir içi menzile sahip. Şehir dışı da üç yüz elli üç kilometre W L T P değerleri var. Şöyle yan tarafından bakmam gerekirse arkalarda gördüğünüz gibi kampana var ama gördüğünüz gibi Puma tasarım ve malzeme kalitesi olarak, sürüş keyfi olarak gayet güzel. Tabii ki de markalar elektrikliye geçiyor. Bu yüzden de Ford bence bu tasarımla gayet güzel olduğunu söyleyebilirim. bin altı yüz elli sekiz lira bir fiyatı var. Normal Puma'larla iç tasarımı aynı. Görüyorsunuz yeni bir tasarım var. Şöyle aracın içine bindiğimiz zaman şöyle gayet güzel bir tasarım var. Tabii ki de B S U V diye geçiyor arkadaşlar bunlar. Kocaman bir ekranı var. Start stop düğmesi var. Vites topuzumuz burada. Görüyorsunuz bütün markalar artık buraya koymayı seviyor. Tabii biraz tartışılabilir. Burada da boş alan elde etmek için bence burası biraz mantıklı olabilir. Herkes Mercedes gibi kullanıyor. Renault da kullanıyor. Ford da kullanıyor. Diğer markaların da kullandıklarını görebiliriz. Burada kocaman bir cam tavanımız var. Arka koltuklar da gayet güzel arkadaşlar. İki tane cam tavan var. Yani bu açılıyor. Bir de şurada tam böyle şu köşede var arkadaşlar. Gayet ferah ve güzel olduğunu söyleyebilirim. dört yüz doksan dört kilometre menzili var. Gayet yeterli. Şehir dışı da üç yüz elli kilometre, üç yüz elli üç kilometre. Yani idare edebilir mi? Yani gayet normal veriler diyebilirim. Tabii ki de daha iyi bir menzil olmuş olsaydı olabilirdi. Tasarım ve rengiyle gayet güzel. Şimdi sol tarafa doğru geçtiğimiz zaman arkadaşlar burada Ford Kuga var. Yeni Ford Kuga arkadaşlar, makyajlı. Tasarımı gayet güzel ve yeni amblemi var. Şöyle beyaz renklerle yapılmış bir amblem arkadaşlar. Şöyle baktığınız zaman iki milyon yedi yüz yirmi yedi lira bir fiyatı var. Arkadaşlar paketlere baktıysak Kuga'nın paketlerini incelersek Titanium geliyor, S T-Line geliyor, S T-Line X geliyor arkadaşlar. Yani farklı farklı paketlerimiz var. Paketler arası işte jant değişiyor, deri koltuk geliyor, elektronik bagaj geliyor. Bunun gibi detaylar var arkadaşlar. Ama baktığım zaman genel olarak fiyatını incelersek iki milyon iki yüz elli bandından başlayıp iki milyon altı yüz, iki milyon yedi yüz bandına kadar bu aracı tercih edebilirsiniz. Yani Kuga bence bu segmentte mantıklı otomobillerden bir tanesi. Yani rakiplerine bakarsak Tucson, Sportage, Hani bu markalar aynı segmentte olduğunu söyleyebilirim. Yani arka diz mesafesi falan bayağı iyi. İşte bu modelde mesela kol dayama yok. Kol dayaması olmuş olsa çok daha iyi olabilir. Şöyle tasarıma geldiğimiz zaman tabii ki de çok eleştiri alıyorum mesela bu tasarım hakkında. Yani daha güzel, daha estetik, daha yenilikçi bir tasarım olmasını diliyorlar kullanıcılar. Ama bence daha sade ve yalın olduğu için ben bu tasarımı beğeniyorum. Tabii benim şahsi yorumum. Vites topuzu, bardaklıklar, ekran gayet güzel olduğunu söyleyebilirim ama yani çoğunlukla hani Çinlilerin tasarımı, B Y D'nin tasarımı, Chery'nin tasarımı, işte Tesla'nın tasarımı böyle yenilikçi olduğu için, daha modern olduğu için insanlar biraz daha yenilikçi, daha estetik, daha teknolojik araçlar istiyorlar arkadaşlar. Kumaş koltuklarımız var. Yani hayalet göstergesi var. Yani yukarı yukarıda aracın içine bindiğiniz zaman gerçekten yüksekte olduğunuzu hissedebiliyorsunuz. Şuralarda yumuşak malzemeler var arkadaşlar. Dediğim gibi iki milyon iki yüz elli bin T L'den başlayıp iki milyon altı yüz, iki milyon yedi yüz fiyatlara kadar çıkıyor. Paketleri üç paket. Burada da led far var arkadaşlar. Görüyorsunuz. Şuraya da led koymuşlar. Artık bütün markalar buraya ledlerini yerleştiriyor. Tasarıma baktığımız zaman da gayet güzel bir tasarım olduğunu söyleyebilirim arkadaşlar. Yani bu araç bence başlangıç fiyatıyla iki milyon iki yüz elli liradan başladığını söyledim arkadaşlar. Titanyum paketle geliyor. iki milyon iki yüz elli T L başlangıç fiyatı var. Bence değerlendirilebilir. Ben bu aracı bu fiyata tercih edebilirim arkadaşlar. Şimdi sol tarafımıza doğru geçtiğimiz zaman da burada da Focus'larımız var arkadaşlar. Hemen fiyatını gösteriyorum sizlere. iki milyon iki yüz T L bir fiyatı var arkadaşlar. Şimdi bu araçlar iki paketle geliyor. Yani tek motor geliyor. bir beş dizel geliyor arkadaşlar. Otomatik olarak geliyor. iki milyon elli T L ve iki milyon yüz elli T L olarak iki farklı pakette geliyor arkadaşlar. Burada gördüğümüz paket Titanium Steel olması lazım. Evet, Titanium Steel paket arkadaşlar. bir beş. Buradaki paket ise buradaki paket ise Titanium X arkadaşlar. Bu da iki milyon üç yüz T L bir fiyat yazılmış. Titanium X'ini iki milyon yüz elliye, Titanium Steel'ini de iki milyon elli T L'ye kadar bırakıyorlar. Yani arkadaşlar burada bir yüz yüz elli bin liralık bir indirim oluyor. Bunu da söyleyeyim. Yani liste fiyatından yüz lira, yüz elli lira daha uyguna verdiklerini söyleyebiliriz. Peşin alımlarda da elli bin T L indirim olduğu söylendi arkadaşlar. Şimdi Ford'a geldiğimiz zaman Ford C segmenti bir sedan. Diğer rakiplerine bakarsak Toyota Corolla, Renault Megane dört, Honda Civic, işte Skoda Octavia gibi rakipleri var. Bu segmentte bence Japonlardan iyi olduğunu söyleyebilirim. Ama Alman tarafına gelirsek de yani Skoda Octavia, yani sıfır tercih edeceğim diyenler için de Octavia belki bir tık daha ileride olabilir. Ama dizel olsun diyorsan kesinlikle burada Focus ön plana çıkıyor arkadaşlar. Tabii ki Alman, yani Octavia için konuşursam orada da benzinli, bir beş benzinli ve bir sıfır üç silindirli almak zorundasın. Dediğim gibi şu anda bir beş dizel olarak geliyor. Normalde bir sıfır benzinlileri de vardı ama şu anda satışta yok olduğunu biliyorum arkadaşlar. Mutlaka bu alt kısma yazarım. Yani tasarım bence gayet güzel. Hani malzeme kalitesi de yumuşak olduğunu söyleyebilirim. Ekran güzel. Vites kollu, düğmeli vites topuzu var. Vites topuzun konumu güzel. Direksiyonu güzel. Ben beğeniyorum. Ama beğenmeyen bir kitle var. Standart olduğunu söyleyen, tasarımın biraz daha değişmesini gerektiren söyleyen kullanıcılarımız var. Çok yorum alıyorum. Oturuş pozisyonu, malzeme kalitesi, sürüş konforu bence Ford'un hani Alman'dan kalır bir yanı yok. Hani bu araç tabii ki de bir Toyota ile bir Honda Civic'le karşılaştırılmamalı. Yani Honda'yı seven de var, Toyota'yı seven de var ama yani Honda'dan daha iyi bir yol tutuşuna sahip, Toyota'dan daha iyi bir sürüş keyfine sahip. Şimdi Toyota Corolla var, bir sekiz hibrit iş yerinde kullanıyorum ya, motor bağırıyor, yalıtım yok ama güzel. Süspansiyonu falan onların da güzel. Yani her arabanın kendine göre artısı eksisi var arkadaşlar. Bagajı bayağı büyük. Şöyle baktığınız zaman Yani dört yüz seksen beş litre yakın bir bagaj hacmi var. Yani Titanium Steel ile Titanium X arasında çok büyük bir fark yok. Jantlar falan değişiyor. Ufak tefek detaylar var arkadaşlar. Ama dediğim gibi çok fazla bir hayalet ekran falan geliyor. Arka kol dayama geliyor Titanium X ile Titanium Steel arasında. Baya büyük bir absürt böyle bir rakam farkı yok. Yani özellik farkı yok. Titanium Steel alsanız bile gayet dolu bir otomobil aldığınızı söyleyebilirim arkadaşlar sizlere. Yani tasarımlarına baktığım zaman da güzel bir duruş var. Hani Passat gibi duruyor yani. Bu otomobil de bence tercih edilebilecek mantıklı otomobillerden bir tanesi arkadaşlar. Siz olsaydınız Focus'u mu alırdınız? Corolla mı alırdınız? Octavia mı alırdınız? Honda mı alırdınız? Nedenleriyle beraber yazmayı unutmayın. Şöyle sol tarafa geçtiğimiz zaman da arkadaşlar bir tane kuryemiz var. Boş bir kurye. Şurada bir tane bir tane dolu kuryemiz var. Şurada da var. Onu da çekeceğim hemen. Şimdi kurye hakkında bilgi vermek istiyorum sizlere arkadaşlar. Şöyle geldiğimiz zaman arkadaşlar Transit Courier Deluxe paket bir beş dizel bir milyon iki yüz seksen bin T L fiyatı var arkadaşlar. Gördüğünüz üzere bir milyon iki yüz seksen bin T L fiyatı var. Yani Tourneo Courier bence yeni tasarımıyla gayet güzel olduğunu söyleyebilirim. Yani eski kasası da çok iyi, iyiydi yol tutuşu olarak. Bu da gayet iyi ve yeterli olduğunu söyleyebilirim. Dizel manuel geliyor arkadaşlar. Benzinli de alabilirsiniz. Benzinli yedi ileri yüz yirmi beş beygir üç silindirli. Bir de manuel olarak da bir sıfır benzinli alabilirsiniz. Ama benim tercihim bu araçta kesinlikle ve kesinlikle dizel almak olacaktır. Şöyle gördüğünüz gibi koltukları da, yani bu, bu koltuk biraz daha özenilerek yapılmış ama bu koltuk biraz düz yapılmış. Ama tabii ki eşya taşımak amaçlı tek kişinin kullanacağı bir otomobil olduğu için, bir ticari olduğu için yan koltuğa da çok önem verilmediğini söyleyebilirim. Ama fiyatına göre bence tercih edilebilecek mantıklı araçlardan bir tanesi Tourneo Courier. Eski kasası da çok güzel. Bu kasası da çok güzel. Doluları da çok güzel. Bence bu araç güzel olduğunu söyleyebilirim. Yorumlarınızı bekliyorum. Burada da bir beyaz bir Focus var. Titanium Steel. O da gayet güzel olduğunu söyleyebilirim. Bak grisi de çok güzel duruyor. Beyaz da güzel duruyor. Hemen sol tarafa gidelim, sonra bunlara da geleceğim. Courier'dan devam ediyorum. Dediğim gibi arkadaşlar Courier normalde bir sıfır benzinli, bir beş dizel. bir sıfır benzinli alırsanız manuel yüz beygir olarak geliyor. Otomatik alırsanız yedi ileri yüz yirmi beş beygir olarak geliyor arkadaşlar. Hem manuel hem de otomatik var. Şöyle sol tarafa geçtiğim zaman bin altı yüz seksen iki lira bir fiyatı var. bir sıfır benzinli A T yüz yirmi beş beygir otomatik arkadaşlar. bir sıfır üç silindirli bir motor arkadaşlar. Şimdi bu araca önden baktığınız zaman gerçekten bir S U V gibi yapısı var. Hem çift renk geliyor hem yeşil beyaz, tavanı farklı renklerde de alabiliyorsunuz. Siyah olarak, beyaz olarak vesaire vesaire. Bu araç bence Range Rover'lara benziyor ya. Range Rover'ın bir tane jipi var ya, ona benziyor. Şöyle kapılarını falan açtığınız zaman görüş açılarının gayet iyi olduğunu söyleyebilirim. Burada bir vitesimiz var. Yani düğmeli olmuş olabilirdi. Olsun, problem değil. Düğmeli olmasa bile gayet güzel ve şık olduğunu söyleyebilirim sizlere. Arka mesafesi, bagaj alanı, ferahlığı gayet güzel. Tabii koltuk yapısı biraz böyle ufak derimsi yapmışlar. O da gayet güzel olmuş arkadaşlar. Eşya koyma gözleri bakımından da bayağı bir geniş. Tabii kol dayama bu şekilde olmuş. Yani yükseklik alçaklık ayarı var ama biraz daha düzgün bir şekilde yapılmış olsaydı daha iyi olabilirdi. Ama bazı şeyleri fiyatına göre değerlendirmek lazım. Şöyle arka mesafesini göstereyim sizlere. Gayet yeterli arkadaşlar. En azından böyle sırtını falan çok P S A'lardaki gibi dik değil. Ama arka camlar da otomatik arkadaşlar. Yani çift rengiyle, yeşil rengiyle, jantlarıyla, işte otomatik olmasıyla bence tercih edebilecek güzel ticarilerden bir tanesi arkadaşlar. Siz bu otomobili bir sıfır olarak alır mıydınız, almaz mıydınız? Yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Sol tarafa doğru geçtiğim zaman da arkadaşlar burada bir Puma'mız var. Puma'mız bir sıfır yüz yirmi beş beygir olarak geliyor arkadaşlar. Benzinli manuel yüz yirmi beş beygir olarak geliyor. Otomatik alırsanız da yüz elli beş beygir bir beygir gücü var.
Yani iki paket geliyor. Titanium S T Line olarak geliyor arkadaşlar. Titanium alırsanız şu anda bir milyon sekiz yüz bin T L Puma'nın fiyatı var arkadaşlar. Şöyle içine baktığımız zaman bir sıfır Puma ile E-Gen Puma'nın içi aynı. Herhangi bir değişiklik yok. Vites tapuzu onun e, sileceklerin olduğu yerde, bunun normal konsolun ortasında arkadaşlar. Gayet güzel. Yani bu otomobilde B S olarak çok ülkemizde tercih edilen araçlardan bir tanesi. Tasarımı, ön tasarımı, arka tasarımı, iç yaşam hacmi, bagaj hacmi falan gayet güzel. Dediğim gibi bir sıfır manuel, bir sıfır otomatik olarak geliyor. bir sıfır benzinli yüz yirmi beş beygir, otomatikleri yüz elli beş beygir, bin beş yüz on dört liradan başlıyor manuelleri, bin sekiz yüz liraya da otomatiklerini veriyorlar arkadaşlar. Hani S T Line falan almak isterseniz de iki milyona kadar fiyat çık-, çıkıyor. Şöyle fiyatına baktığım zaman bir milyon dokuz yüz lira bir fiyatı var. Bunu da bir, bir sekiz yüze falan bir sekiz yüz elliye kadar verdiklerini söyleyebilirim. Gördüğünüz üzere titanyum paket bir sıfır titanyum EcoBoost otomatik yüz yirmi beş beygir Ford Puma arkadaşlar. Yani tasarımı falan gayet güzel. Hani bu segmentte Hyundai BAYON var, STONIK var, işte egea Cross var vesaire vesaire ama Ford'un kalitesi çok daha iyi olduğunu söyleyebilirim. Gayet güzel bir tasarımı var. Siz olsaydınız Puma'yı tercih eder miydiniz veya Ford olarak hangi otomobili tercih ederdiniz? Yorumlarınızı bekliyorum. Bu aracı şurada da bir tane kurye var. Hemen onun fiyatına da bakalım arkadaşlar. Neymiş ne değilmiş, en azından en ince ayrıntısına kadar her şeyi görmüş olalım. Burada da bin beş yüz doksan bir lira bir fiyatı var. bir sıfır benzinli yüz yirmi beş beygir. Bu da titanyum paket. Tasarım biraz daha farklı. Bunda çift renk yok. Bu renk de gayet iyi olduğunu söyleyebilirim arkadaşlar. Tabii ki ama arka tasarıma baktığımız zaman da dediğim gibi arkalarda bir daha disk kullanılmaması kötü olmuş. Şöyle iç tasarımını açtığım zaman koltuk yapısı, koltuk iç hacmi gayet güzel. Ekran, otomatik vites, koyma gözleri falan gayet yeterli. Bakış açısı gayet güzel arkadaşlar. Dediğim gibi Ford Courier'de bu şekil iç aydınlatması falan gayet güzel. Evet arkadaşlar, o aktif paket bu titanyum paket arkadaşlar. Jantlar işte çift renk olması, deri koltuklar vesaire değişiyor. Bu direkt titanyum olarak geliyor. O aktif paket arkadaşlar. Gördüğünüz üzere bu da bin beş yüz doksan bir lira. Yanlış olmasını öğrendik. Dediğim gibi şöyle rengi de gayet güzel olduğunu söyleyebilirim. Yani videonun başında da söyledim, bir sıfır benzinli, bir sıfır otomatik, bir beş dizel olarak üç motor seçeneğiyle geliyor. bir sıfırı manuel de alabilirsiniz, otomatik de alabilirsiniz. bir beşi sadece dizel manuel olarak alıyorsunuz arkadaşlar. Bunun da bilgisini vereyim. Gayet güzel bir tasarım olduğunu söyleyebilirim. Karşıdan bakıldığı zaman S U V görünümlü bir araç gibi duruyor arkadaşlar. Şöyle sağ tarafımıza geçtiğim zaman Tourneo Custom var arkadaşlar. Bu araç iki sıfır dizel yüz yetmiş beygir otomatik olarak geliyor. Şöyle hemen fiyatını göstereyim sizlere. Tourneo Custom yüz yetmiş beygir iki milyon sekiz yüz altmış bir T L fiyatı var arkadaşlar. Liste fiyatından yüz yüz elli bin lira daha uyguna verdiklerini söyleyebilirim. iki milyonla iki milyon altı yüz bin T L arasında fiyatları değişiyor. Yani ticari segmentte alınabilecek mantıklı araçlardan bir tanesi. Zaten biliyorsunuz Volkswagen de artık Ford Custom'la aynı kasada üretiyor. Şöyle içine falan baktığımız zaman bu aracın deri koltukları, işte elektrikli koltuklarımız var. Arka tasarım gerçekten bir V I P olduğunu söyleyebilirim sizlere. Gerçekten çok güzel bir iç tasarım var. Şöyle tasarım da gayet güzel. Volkswagen'in aynı kasa. Sadece amblemleri değişiyor. Motorlarına kadar her şey aynı arkadaşlar. Dediğim gibi iki sıfır dizel yüz yetmiş beygir. Hemen sağ tarafında gördüğünüz gibi hemen şöyle arka tasarımı da göstereyim sizlere. Çift kabin var arkadaşlar. Çift kapısı var. Şöyle baktığınız zaman arkada da güzel bir tasarım var. Hemen sizlere içini gösteriyorum.
Otomatik kapı olduğu için tam aküsü yok arkadaşlar. Akü olmadığı için aracın içini rahat bir şekilde açamıyorum. Ama gördüğünüz üzere yani karşılıklı sürgülü ayarlayabildiğiniz koltuklar var. Gayet geniş bir ferah olduğunu söyleyebilirim sizlere. Yani dediğim gibi arkadaşlar, Ford'da bilindiğimiz modeller var. Focus, Kuga, işte Puma, Tourneo Courier gibi araçlar var. Bu araçlar ülkemizde çok tutulan, tercih edilen otomobillerden bir tanesi. Bugün de Ford bayisini beraberce gezdik. Fiyatlarından bahsettik, paketlerinden bahsettik. Bu tarz bayi incelemelerini istiyorsanız mutlaka kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.